Deniz karakol uçağı ilk olarak deniz güvenliğinin sağlanması ve hasım askeri birimlere karşı yürütülecek savunma faaliyetlerinin yapılabilmesi için ortaya çıkmış bir hava aracı sınıfıdır. Birinci Dünya Savaşı'nda Zeppelinlerle başlayıp İkinci Dünya Savaşı'nda çok çeşitli deniz uçaklarının ve ardından büyük bombardıman uçaklarının kullanılması ile daha üst düzeyde geliştirilmiş olan deniz karakol uçakları Soğuk Savaş sırasında gelişen teknoloji ile özel amaçlı uçaklar haline almıştır. Sadece savaş zamanı devriye ve müdahale amacı gütmeyen bu uçaklar aynı zamanda barış dönemlerinde çevre koruyucu, kaçakçılık önleyici ve hayat kurtarıcı platformlar olarak karşımıza çıkmaktadırlar. Deniz karakol uçaklarının ana amacı deniz üzerinde uzun süreler dolaşarak yüzeydeki gemileri bulma ve inceleme, muharebe esnasında taarruz, denizaltıları bulma ve taarruz etme ve denizde arama kurtarma yapmak olarak sayılabilir. Günümüzde halen bu sınıfa mensup görevler, tanımları gereği büyük gövdeli ve sadece bu amaçla inşa edilen uçaklar ya da askeri kargo uçaklarından geliştirilen modeller veya ticari uçakların geliştirilmesiyle elde edilen büyük ve uzun süre havada kalabilen pahalı uçaklar tarafından yapılmaktadır. Türk Deniz Kuvvetleri bünyesinde 6 adet CASA CN-235-100M ASW modeli ve Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesinde 3 adet CASA CN-235-100M MPA modeli deniz karakol uçağı görevi yapmaktadır. Artan münhasır deniz saha kontrolü, kaçakçılıkla mücadele gibi görevlerde gitgide yetersiz kalan bu uçakların yerine Meltem 3 projesi kapsamında ATR-72-500 serisi uçaklar alınmıştır. Deniz karakol uçakları deniz ilgi alanlarının sürekli, çok boyutlu ve gerçek zamanlı resminin oluşturulması ile çok katmanlı bir yaklaşım ile gözetime cevap verilmesinin önünü açmaktadır. Bu uçaklar görevlerini belli ana ekipmanlara dayalı olarak yaparlar. Güçlü yüzey radarı, manyetik anomali dedektörü, sonobuoy, elektronik sinyal bulucular, optikler ve ileri bakan kızılötesi kameralar ve deniz üzerinde karbon ölçümü yapan snifferlar başlıca ekipmanlarıdır. İşlevleri sadece denizde gemi ve denizaltıları bulma ve taarruz önlemenin ötesine geçmiş olup, yüksek keşif, gözetleme ve istihbarat kabiliyetine sahip bu platformlar hizmet ettikleri ülkelere önemli güç çarpanları olmaktadırlar. Deniz karakol uçaklarının şu anda dünyada en gelişmiş olanı P-8 Poseidon'dur. P-8 sentetik açıklıklı radar, sonobuoylar, sinyal istihbarat sistemleri, FLIR, hidrokarbon takip sistemleri ve sınıfının en fazla harp mühimmatı taşıyan uçağıdır. Uçağın içindeki ağ merkezli veri yönetim sisteminin E-8 Joint Star Müşterek Gözetim Hedef Radar Sistemi ve E-3 erken ihbar uçaklarından daha iyi olduğu belirtilmektedir. Gövde içinde döner silah sisteminde 5, kanat altlarında 6 adet silah istasyonu ile oldukça ciddi bir muharebe yüküne sahiptir.
P-8 verimliliği arttırmak amacıyla çok yüksekten görev yapmak amacıyla tasarlanmıştır. Öyle ki görev için kullanacağı mühimmatlar dahi ya özel olarak geliştirilmiş ya da mevcut olanlardan revize edilmiştir. Örneğin çok yüksekten atacağı hafif torpidolar hedeflerine doğru ulaşabilmesi için GPS güdüm sistemiyle donatılmış, ayrıca çok frekanslı sonoboylar kullanılmaya başlanmıştır. Uçağın üzerinde deniz karakol uçaklarında görmeye alışık olduğumuz tarzda kuyruktan çıkan bir manyetik anomali dedektörü bulunmamaktadır. Manyetik anomali dedektörleri denizde denizaltıların oluşturduğu manyetik anomalileri bulabilmek için deniz seviyesine yakın olmak zorundadır. Uçağın gövde profiline uymayan bu iş için kuyrukta sabit manyetik anomali dedektörü yerine manyetik anomali dronlarını uçaktan atmakta ve onlar da alçak irtifada uzun süre uçup alınan veriyi uçağa bildirmektedirler. Hindistan ve Avustralya bu uçağın kuyrukta manyetik anomali dedektörü bulunan modelini satın alırken İngilizler ise hem manyetik anomali dronlu hem de kuyrukta dedektörlü şekilde olarak satın almıştır. Şu anda 4 ülkede aktif olarak uçmakta ve 3 ülkenin de siparişleri üretilmektedir. P-8 uçağı toplamda en az 117 kesin üretim adedine ulaşacaktır. Ancak bu teknolojinin oldukça yüksek olup günümüzde geliştirilme maliyeti 30 milyar doları aşmıştır. Uçak başına maliyet 200 milyon doların üzerinde olmasına rağmen hedeflenen bütçenin altında biten nadir projelerden bir tanesidir. Uçağın herhangi bir sorun meydana gelmemesi halinde Türkiye'nin de ileride açacağı ihalede yer alması beklenmektedir. Dünyada teknoloji ve yapay zekanın gelişmesi ile çok yeni olarak oluşan bir diğer sınıf da insansız deniz karakol uçağı konseptidir. Bu sınıfta kendini kanıtlamış ve aktif görevde olan tek ürün MQ-4C Triton'dur. RQ-4 Global Hawk İHA'nın denize uyarlanmış modelidir. Kanat açıklığı yolcu uçaklarından daha uzun olan bu uçak çok yüksekten, çok uzun menzillerde ve çok uzun süre uçmak için yapılmıştır. ABD bu uçağı bireysel olarak görev yapmasının yanı sıra özellikle P-8'lere eşlik ederek tarama alanı süresini ve verimliliğini arttırmak amacıyla tasarlamış ve bu prensibe uygun olarak donatmıştır. 1400 kiloluk görev yükünün ana kısmını gövdesi altındaki aktif sentetik açıklıklı radar, kızılötesi alıcı ve optikler oluşturur. Burada dikkat çeken husus, uzun süre çatışma önleme radar ve sistemi üzerine çalıştıktan sonra başarılı bir uçak olarak elde edilen MQ-4C Triton'ların ağırlıklı olarak P-8 Poseidon uçaklarının tamamlayıcısı olarak görev almaya başlamasıdır. Bu uçakların çok uzun sürede havada kalma ve büyük bir alanı tarama yetenekleri bulunmaktadır. Sorunlu bölgelere P-8'den daha fazla yaklaşıp elektronik istihbarat ve sinyal istihbaratı ekipmanları ile elektronik izleme ve sinyal bilgisi toplama görevlerinde de fazlasıyla kullanılmaktadır. Dünyanın en gelişmiş İHA'larından birisi olmakla beraber aynı zamanda en pahalılarından biridir. İlk prototiplerinden biri sonradan eklenen ekipmanlar ile sinyal araştırma görevinde kullanıldığı esnada 20 Haziran 2019'da İran tarafından düşürülmüştür.
MQ-9B Sea Guardian ise en yaygın ve sınıfının en iyilerinden olan MQ-9B Reaper'ın en yeni ve en gelişmiş olan deniz karakol modelidir. Şu anda tüm dünyada gösterim uçuşları yapmaktadır. Genelde üzerinde tüm Reaper'ların önünde olan elektrooptik kızılötesi gimbali, çok modlu sentetik açıklıklı 360 derece deniz radarı ve bu radardan ayrı bir başka çok modlu radar taşır. Bu sabit yüklerin haricinde kanat altlarında özel amaçlı podlarla sonoboylar, elektronik sinyal bulucular ve sinyal bilgi analizi amaçlı podlar taşıyabilir. Yüklü olarak 40.000 fit üzeri irtifada 35 saat uçuş süresi ve 5500 deniz mili menzile ulaşabilmektedir. Bu tüm dünyada yaygın olarak kullanılan MQ-9 Reaper altyapısını kullanmaktadır. Bu maliyet etkin yaklaşım sayesinde MQ-4C'nin ucuz ve daha basit bir alternatifi olarak diğer ülkelere teklif edilmektedir. Özellikle Hindistan bu platforma çok ilgi göstermiştir. Üzerinde iki radar bulunmaktadır. Birincisi klasik 360 derece SAR radarı, ikincisi ise rotasındaki diğer uçakları görerek kaçınmasını sağlayan navigasyon radarıdır. Bu radar aynı zamanda İHA tarafından yer şekillerinin de haritalandırılmasında kullanılmaktadır. Kanat altlarında podlarla sonoboylar taşıyabilen ve bunun gösterimini yapmış bir platformdur. Hindistan'a teklif edilen kontrollü satış modelinin tam gövde yüklü halde 14 saat görev uçuş süresi olacağı belirtilmiştir. Bu ilk anda bu platform için düşük görünse de tam yüklü deniz karakol uçaklarından daha az değildir. Geçtiğimiz sene MQ-9B ABD'den havalanıp İngiltere'ye 24 saat otonom olarak uçarak inmiştir. Muhtemel havada operasyonel kalış süresi çok daha uzun olacağı düşünülmektedir. Son geliştirilen modelinde normal bir MQ-9 platformuna 1-2 gün içinde podlar ve ekipmanlar takılarak deniz görevlerinde kullanılabileceği belirtilmektedir. Bu model komşu ülke Yunanistan'ın da ilgisini çekmiş ve geçtiğimiz aylarda FLIR takılı modeli ile Ege Denizi'nde deneme uçuşları yapılmıştır. İncelediğimiz zaman Yunanların standart donanımlı MQ-9B satın alıp üzerine takılabilecek podlar ve gövdeye deniz görevleri zamanı monte edilecek ekipmanlar ile kullanma amaçları olduğu görülmektedir. Bu yaklaşım ilk anda çok amaçlılığı arttırmak olarak gibi görünse de bu kadar kompleks dijital altyapısı olan hava araçlarını operasyonel olarak kullanma becerisini ve süresini oldukça kısıtlayacaktır. Maritime Heron 1. İsraillerin son derece başarılı platformu olan Heron üzerinden geliştirdikleri deniz karakol İHA'sıdır. Gövde altında oldukça büyük bir SAR radarı ve önünde Heron'un başarılı elektrooptik kızılötesi gimbali bulunur. Ancak Heron ana sisteminde gösterdiği başarıyı satışta gösterememiş bir modeldir. Sadece İsrail'in elinde bir ya da iki adet deneme prototipi faaliyet göstermektedir. Üzerinde radarlarla beraber İsrail yapımı elektronik istihbarat ve sinyal istihbarat ekipmanları bulunur. 2019 yılında sadece fotoğraflarda sonoboy podlarıyla gördüğümüz bu uçak genel olarak başarılı elektrooptikleri ve büyük SAR radarı ile deniz yüzeyi tarama görevleri amaçlı revize edilmiş bir modeldir.
TUSAŞ Aksungur. Aksungur, gece gündüz her türlü hava koşullarında istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevlerini gerçekleştirebilen, elektrooptik kızılötesi gimballi, SAR taşıyan, sinyal istihbaratı yapabilen, faydalı yüklerini ve çeşitli havadan yere mühimmat sistemlerini taşıyabilen, orta irtifa uzun havada kalışlı insansız hava aracı sistemidir. 40.000 fit irtifaya çıkabilen ve 40 saate kadar havada kalabilme özellikleriyle en zorlu operasyonların tamamlanabilmesine imkan veren 2 adet çift turboşarjlı dizel PD-170 motoruna sahiptir. Hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan insansız hava aracı, Anka sistemi ile benzer aviyonik mimariye sahip ve aynı yer sistemlerini kullanan Aksungur, 750 kilogram yüksek faydalı yük taşıma kapasitesi ile Anka İHA sisteminin yaklaşık 20.000 saatlik elektronik harp koşulları da dahil en zorlayıcı muharebe koşullarındaki uçuş tecrübesinin üzerine inşa edilmiştir. Aksungur mevcut Anka altyapısından alınan ekipmanlara ek olarak artan kapasitesi ile artık orta sınıf İHA'ların kapasite açısından en üst limitine ulaşmış bir araçtır. Sadece kullanım amacıyla değil, pek çok farklı teknolojik göreve yönelik geliştirilmiş ekipmanları ile karşımıza çıkarak sürpriz yapan Aksungur İHA, İDEF 19 kapıları açtığında dikkatleri üzerine toplamıştı. Aksungur faydalı yük olarak öne çıkan, Ankalarda da kullanılan her zamanki gibi güçlü FLIR sistemi ve SAR radarına ek olarak kanat altındaki podlarda taşınmak üzere geliştirilen sonobuoy atıcıları ile denizaltı önlemede başarılı olacağını kanıtladı. Daha sonra yayınlanan resmi konsept videolarında modern bir deniz karakol İHA'sında olması gereken tüm ekipmanları taşıdığı gözlenen Aksungur'da elektronik istihbarat ve sinyal istihbaratı ekipmanları ile çift motoru sayesinde özel gövde ve kuyruk yapısının arkasında manyetik anomali dedektörü sistemi ile diğer İHA'larda olmayan özellikleri de taşıyabileceğini gösterdi. Ayrıca çift motorlu olması bu tip uzun süreli, ufuk ötesi menzil ve yüksek irtifa amaçlı bir uçak için güvenilirliğin ekstra olarak artması anlamına gelmektedir. Sonuç olarak Aksungur İHA'nın en çok öne çıkan konsepti deniz karakol konseptidir. Operasyonel kullanılan insansız hava araçlarından sentetik açıklıklı radar ve FLIR ile keşif ve gözetleme kabiliyeti olan İHA'lar olarak ABD'li General Atomics tarafından üretilen MQ-9 Predator B ve İsrail tarafından üretilen Heron mevcuttur. Heron ve MQ-9B'nin üreticileri sonobuoy taşıyabileceğini belirtmektedir. Ancak operasyonel faydalı yük olarak kullanan mevcut değildir. Ek olarak ABD'li Northrop Grumman tarafından üretilen MQ-4C Triton İHA'nın su üstü keşif kabiliyeti mevcut iken sualtı deniz karakol görevi icra kabiliyeti daha kısıtlıdır. TUSAŞ'ın geliştirdiği Anka Aksungur'un deniz karakol konsepti ise taşıyacağı sonobuoy, manyetik anomali dedektörü, FLIR ve SAR faydalı yükleriyle hem su üstü hem de sualtı deniz karakol görevlerine uygun olarak donatılmış olacak. Bu faydalı yük kapasitesiyle Aksungur, deniz karakol konseptinin operasyonel bir rakibi bulunmamakta.